Büyük İskender Resif projemiz. Bu proje kapsamında oluşturulacak olan hazır tabiata zarar vermeyen, şurada görmüş olduğunuz tarafımızdan e, dizayn yapılmış olan e, resif, resifler oluşturacak olup bunlar gerek balık popülasyonuna, gerek balık çeşitliliğine, gerek olta balıkçılığına, ayrıca dalış turizmi konusunda e, ilçemizin, ilimizin e, bütün e, imkanlarını arttıracağını bildiğimiz için böyle bir projeye e, eşlik etmek istedik. E, Akdeniz incisi Hatay'ımız için e, güzel bir projeye destek olduk.
Bu projede iki ana konu var. Biri ekosistem, balık popülasyonumuzun artması, diğeri de dalış turizmi. Tabii önceliğimiz ekosistem. Biliyorsunuz balık popülasyonumuz Körfez'de devamlı azalıyor. Bunun nedenleri nedir? Müsilaj problemi bize de gelir mi? Bunların araştırmasını en iyi yapabilecek yer üniversitemiz tabii.
İskenderun Körfezi Büyük İskender Biyoaktif Yapay Resif Projesi İskenderun bölgesi için, İskenderun halkı için, e, Türkiye için çok önemli bir proje. Bu biyo, biyo, yap, biyoaktif yapay resif projesi e, gerçekten birçok e, bölgeye birçok etkisi, e, katkısı olacak. E, özellikle biyoçeşitliliğin arttırılmasında, e, balık popülasyonlarının, türlerinin sayısının artmasında büyük katkısı olacak. Bu anlamda e, küçük ölçekçi balıkçılarımıza, e, işte olta balıkçılığına büyük katkılar sağlayacak. Çünkü özellikle günümüzde sahilde balık e, tür popülasyonların çok azaldığı ile ilgili yakınmalar var. Bu şekilde kıyısal ekosistemdeki balık çeşitliliğinin artırılması ve türlerin e, popülasyonlarının artırılmasında bu resif projesi büyük katkılar sağlayacak. Bu balıkçılık anlamındaki katkılar. Bunun yanında günümüzde e, popüler olan ve yaşa, dünya olarak yaşadığımız küresel iklim değişikliğinin etkileriyle ilgili e, bölgeye, İskenderun Körfezi'ne ilk e, katkı sağlayacak, iklim değişikliğinin etkilerini azaltma yönünde ilk katkı sağlayacak bir proje olacak. Çünkü bu biyoaktif e, resif toplar dediğimiz reef ball, e, dünyada e, belli sayıda yapılmış, özellikle Amerika'da yaygın olarak yapılan bu reef ball dediğimiz resif topları Amerika'da Florida eyaletinde çok yaygın, tüm kıyısal bölgelere yapılmakta. Avrupa'da sadece İspanya ve İtalya'da yapılmış bulunmakta. Türkiye'de Avrupa anlamında üçüncü kez, ilk Türkiye'de ilk kez yapılan bir resif projesidir bu. Bu topun özelliği iklim değişikliğine etkisi etkilerini sıfırlıyor veya azaltıyor diyelim. Ee, özellikle e, oksijen, denizdeki oksijen seviyesini arttırıyor. Kıyısal küçük ölçekli akıntı oluşturuyor ve e, oksijen düzeyini arttırarak iklim değişikliğine faydası oluyor bu resif projemiz. Temmuz iki bin yirmi birde başladık ee, ve bu projede Şu an e, resif toplarının ilk şeylerini döktük. Bu proje resif e, topları e, çevre dostu resif e, toplarıdır. Yani içerisinde biyoaktif maddeler içermektedir ve harç olarak çevre dostudur. Bunun yanında e, birçok, demin de söylediğim gibi birçok e, bölgeye pozitif etkileri olacaktır. Özellikle bölge balıkçılığına, e, dalış turizmine. Çünkü İskenderun Körfezi'nde en büyük sıkıntılardan biri dalış noktası yok. Yani bu projeyle İskenderun Körfezi'nde dalış noktaları oluşturacağız. Şu an için iki tane ayağımız var İskenderun Körfezi'nde belirlediğimiz. Daha sonra bir izleme projesinden sonra bu körfez içerisinde yaygınlaştırılacak farklı bölgelerde konarak farklı noktalarda yaygınlaştırmayı düşünmekteyiz bu projeyi. otuz otuz olmak üzere iki tane bölgeye koyacağız. Her bir bölgeye otuzar tane koyacağız. Belli koordinatların hepsini belirlemiş durumdayız. Daha sonra bu projenin izleme çalışmasını yapacağız. Etkilerini gördükten sonra bunu daha sonra yine bu, tabii ki bu noktaları belirtirken, yaparken çok etüt oluşturduk. İskenderun Teknik Üniversitesi'nin araştırma gemisiyle gidip o bölgeleri araştırdık. Etüdünü yaptık, zemin etütleri oluşturduk, akıntı etütleri oluşturduk. Daha sonra o bölgelere karar verdik. Bundan sonraki aşaması da yine hangi bölgelere atacağımızla ilgili belli araştırmalar yaptıktan sonra, etüt, zemin etütleri ve akıntı etütleri yaptıktan sonra e, o noktaları seçeceğiz. Evet, iki model arasında işte bir biraz araştırmaya dönük çalışmalar da yapıyoruz. Bu model içerisinde bulduğu yuvarlak yapıyla su girdikten sonra içeriye akıntı suyu, içeride suyun akıntısını minimize edecek bir sirkülasyon oluşturacak ve üstten de çıkacak. Gördüğünüz gibi şöyle bir yapıda bu. Şöyle bir yapıda bulunmakta. Yani akıntı girdikten sonra üstten çıkacak, o e, emiyor. Yani akıntının şeyini de emiyor. Bir sirkülasyon oluşturuyor. Adını Büyük İskender'den, İskenderun'un adını alan Great Alexandra'dan, Büyük İskender'den adı esinlenerek Büyük İskender e, dalış şey, yapay resif projesi olarak isim verdik.
Tabii göster.
Dışından insanlar gelecek. Tüm Avrupa'dan, dünyanın dört bir tarafından bu Büyük İskender işte heykeli ve benzer ordusu için e, büyük e, görmek, onlarla beraber resim çektirmek su altında için e, uluslararası turizmi de canlandı İskenderun Körfezi'nde. Bir atın üstünde Büyük İskender şeklinde bir proje düşünüyoruz. Atı ve arkasında da ordusu, askerleri böyle dizayn edilmiş şekilde. Önde İskender atıyla gidiyor. Arkada da e, askerler.